Yemek, bu qayanın üstündə biz yemek yeyirik də, bizim günümüz budur da, bundan artıq olmaz ki də. Bu gəl, bu gömrükün adamlar düzgün çalışsalar bizi göndərirlər İrana.
2 gündür buradayıq. Bu gün də hava da soyuqdur. Qardır, buzdur, elə burada qalırıq da, bu çöldə sırada qalırıq.
Sıkıntı var.
İran tarafında da sıkıntı var, bu yanda da sıkıntı var. İkisinde de vardı.
İkisinde de sıkıntı var, değil mi?
İkisinde de sıkıntı vardı, bəli.
Yani daha bekleyeceksiniz, değil mi?
Əgər çalışsalar 2 gün yenə burada, çalışmasalar hələ buradayıq.
Toplam kaç tane araç var burada?
Toplam sürü çəkib də 5 kilometr alan olar, sıra 5 kilometr olar.
Parkı dolu.
Parkı da doludur, içəri də doludur. Bunlar hamısı var. Həm gömrükün içi doludur, həm sıra doludur.